Sakarya'nın hızla değer kazanan ilçelerinden Kaynarca, Kayacık Mahallesi'nde sizlere özel bir yatırım ve yaşam fırsatı sunuyoruz. Toplam bin yüz yetmiş iki metrekare büyüklüğündeki arsa, yedi yüz bir ada yirmi parsel numarasıyla kayıtlıdır. Resmi yola dokuz nokta üç metre cepheli konumu. Yakın çevresinde müstakil bahçeli evler bulunuyor. Doğa manzaralı ve cephesi açık bir konum sunuyor. Elektrik ve su altyapısı hazırdır. Petrol ofisi, market, ilkokul ve ortaokul gibi tüm günlük ihtiyaçlara kolayca ulaşabilirsiniz. Denize ve sahile yirmi kilometre, yaklaşık yirmi dakika mesafede yer alıyor. Kaynarca ilçe merkezine altı kilometre, yaklaşık altı dakika uzaklıktadır. Ayrıca İstanbul'a bir saat yirmi dakika, Kuzey Marmara Otoyolu'na ise on beş dakika mesafede bulunuyor. AkArsa Yatırım güvencesiyle doğa içinde değerli bir yatırımı keşfedin.